Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu'nun düğününden yepyeni görüntüler getirdim. Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu'nun akrabalarıyla birlikte düğünden muhteşem fotoğraflarını sizler için getirdim. Sizler için muhteşem kareleri bir araya topladığım bir video haline getirip sizler için sunuyorum. Eğer sizlere de paylaştığım videoların devamını görmek istiyorsanız ve beğeniyorsanız emeğe saygı olarak kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam.